Evet sevgili Başak Burcu falına hoş geldin. Bakalım Başak Burcu'nu kariyer ve ilişki durumu olarak neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışacağım. Ama tabii ki kariyer veya ilişki durumu dışında kişisel başka konularınızı, mevzularınızı da görürsem bunları da dile getirmeye çalışırım. Evet Başak Burcu. Nereye gidiyorsun? Hayırdır? Başak Burcu, sen Başak, Başak şeklinde olmalıydın. Ne diyeyim, burada at şeklinde çıkmışsın. Senin muradın oluyor. Oo, öyle bir muradın oluyor ki Başak Burcu, bu iş durumu. Halaylar çekiliyor arkandan efendim, sen nereye gidiyorsun böyle? Burada erkek bir Başak Burcu var, zafer kazanmış. Çok güzel. Yani muhteşem, yani sanki yeni yıla girer gibi yeni bir hayat. Başak Burcu için bir milat yaşanıyor. Çok güzel. Bitmiyor. Gittiğin yerde bir adım daha atıyorsun. Yani ne diyeyim? Şöyle yorumlamaya çalışacağım. Eğer diyelim bir yer kazandın ve gittin. Burada bir daha bir kariyer daha yapıyorsun. Bu sefer de yurt dışına gidiyorsun gibi. Ya da bir iş yerindesin. Bu iş yerinde diyelim müdürlük elde ettin. Bir şey oldu. Tekrar bir yere bir daha gönderiliyorsun. Orada artık en tepeye çıkıyorsun gibi. Arttırabilirim bunları. Burada çıkan tek şey sevgili Başak Burcu kariyer, kariyer, kariyer. Çok güzel. Evet, e, burçlar şu anda e, son bir burcum kaldı bakıyorum. E, iki burcu ben yıldızlı burç ilan ettim. E, izlersen takip edebilirsin. E, Başak Burcu'nda üçüncü yıldızlı burç ilan ediyorum. Bak, Başak Burcu bir sembol daha çıktı. Senin işin resmi olacak. Yani e, sabit bir gelirin, resmi bir işin. O kadar güzel oluyor ki hayatın. Hiç sıkıntı yok sevgili Başak Burcu. Ve bir de hane içerisine dev bir mülk mü para mı bir destek geliyor. Belki sen bu başarıları elde ettikçe bir aile büyüğü mü veriyor, bunu bilemedim. Yani çok büyük bir destek geliyor sana. Ve bu gururla, bu sevinçle daha da sen en tepeye çıkıyorsun yani. Bekar olan Başak Burçları şunu söyleyebilirim. İsminde E ve S harfi bulunan bir kişiyle karşılıklı bir konuşmam var.
Özellikle de e, kilolu olan bir erkek Başak Burcu görüyorum burada. Şimdi de C harfi oldu. Yani karşındaki bayanda C harfi de olabilir. S, E gibi. Minyon ufak tefek bir bayan. Yolun ağzında onunla konuşuyorsun ama şu an itibariyle hani çok net bir evlilik kararı, nişan kararı, söz, bunlar şu an henüz senin için erken olduğunu düşündüğün için böyle bir karara varmamışsın ama onu da bırakmak istemiyorsun. Yolun ağzında bu kişiyle konuşuyorsun ama o senden çok çekiniyor yani. Bir şey söyleyecek belki söyleyemiyor. Çünkü sen karar almadığın için dediğim gibi nişan, söz, evlilik hani öyle bir düşüncen yok. Ee, o da çekimser duruyor. Israr da etmiyor. Ama aslında ikinizin de hayatında kimse yok. Ne senin hayatında birisi var ne onun hayatında. Belki de birbiriniz için varsınız gibi. Evli olan Başak burçları. Sizin de ya bir ev değişikliği var ama hanenizin içine gelen resmi bir haber var bakın. Ya çocuğunuz e, efendim atanıyor ya siz atanıyorsunuz. Belki de şöyle olabilir, e, asker kökenlisinizdir, tayininiz çıkar gibi. Evin içine çünkü resmi bir haber geliyor. Onay yazısı geliyor ve apar topar bir atın üzerinde, at Murat'tır. Yani e, çok seviniyorsunuz ailecek buna. Aa, istediğimiz oldu diyorsunuz. Hadi çabuk toparlanın diyorsunuz. Yani neyse bu artık, ya bir miras kalıyor, bu mirasa mı gidiyorsunuz? Hani bu da olabilir bakın. Ama bir eşya toplama gündemde. Resmi haber de gündemde. Evet, bekar olan C harfi olan Bayan Başak Burcu. Kariyer aşamalarının en üstündesin. Evet, güzel, iyi, hoş, her şey tamam. Ama gelinliğin de üzerinde. Karşındaki insanı savurmuşsun. Karşı kıyıda. Hayal meyal karşında dikiliyor. Aranızda bir deniz var. Hani şey olarak düşünelim. İstanbul, e, Avrupa yakası, Asya gibi. Yani bu mu? Hani <laughs> aklıma o geliyor. Yani araya bu mesafeyi sen mi koydun, o mu koydu? Ee, evlilikle kariyerin aslında peş peşe. Aynı anda. Yani evlilik yoluna girişin aynı anda. Çift anahtar var. Bu ne demek? Karşındaki insanın da evi var, senin de evin var demek. Hani artık nasıl bir evlilik olacak bilemedim.
Bir tanesini kiraya verip birine mi çıkacaksınız? Çünkü ikiniz de bir de yalnız gözüküyorsunuz. Yani arkanızda aile yok, bir şey yok, bir bağınız yok. Yani e, böyle bir evlilik gözüküyor sanki. Bakın ay yıldızlar çok var. Bu ne demek? Resmi iş, e, resmi işi olacak olan Başak Burcu çok fazla demek. Yani Başak Burcu o kadar güzel ki, aydınlık ki ne diyeceğimi şaşırdım. Resmi onay yazıları, şeyler falan harika hepsi yani. Evet, hanenin içerisine giren toplu para o kadar büyük ki hani e, şaşkına dönüyorsunuz. Yani bu bunu nasıl değerlendirebiliriz? Yani hani bir insan böyle sarhoş olur da yüzünde garip bir ifade olur ya veya şaşkına döner. Bir kişi böyle şaşkına dönüyor yani. Ama azıcık da bu hani toplu parayı görünce babanız mıdır bu nedir bilemiyorum sevgili Başak Burcu. Azıcık şeytanlaşıyor sanki. Yani azıcık alan diyor bu parayı ben bir alayım şöyle bir alemlere akayım diyen bir tip var evin içinde. Bakın dikkat edin. Yani kıyısından ucundan alabildiği hani şöyle söyleyeyim dörtte biri kadar bir meblağ, hani ufacık da kaçırıyor yani. Bunu da başarıyor. <laughs> Öyle bir karakter var burada. Kaşları şöyle havaya doğru. Efendim ya azıcık da ben bir sebepleneyim diyor yani. Evet Başak Burçları zirvede, tepelerde, atın üstünde, dağ tepelerinde yani e, hep kariyerin en üst noktasında gözüküyorsunuz. Bayan olun, erkek olun. Ama hane içerisinde dediğim gibi biraz böyle yiyici tipler var. Onlara dikkat edin. Ee, ama tabii annenizdir, babanızdır. Gönül rızanızla üç beş kuruşunu verirsiniz. Ona bir şey diyemem. Öyle yani. Evet, eş düşünen Başak Burçları dediğim gibi e, planlar yapıyorsunuz bu toplu parayla ilgili. Yani bu düğün yeri olabilir, ne bileyim e, belki gelinlik, damatlık, düğün yeri, bu tarz şeyleri bir araştırma içerisine girmiş gözüküyorsunuz ama hani şu an hali hazırda ay ha evet hemen e, efendim bu ay içinde bir düğün yapalım diye bir şey e, gözükmüyor. Çünkü çok fazla kariyerle meşgulsünüz. Yani karşınızdaki insan sabırlıymış, ne diyeyim yani durmuş bekliyor. Siz orada oh tepelerde, kariyerlerde, şeylerdesiniz. Ama karşınızdaki de bekliyor bakın. Sabırla bekliyor. Evet, başınızda bağlanıyor. Burada gördüm. Evet, yani evleniyorsunuz çok net. Güzel.
Evli olan e, Başak Burçları dediğim gibi e, hanenizin içerisine resmi bir haber geldikten sonra çok büyük bir sevinç yaşayıp bu evle ilgili eşyaları toparlıyorsunuz. Bu belki de uzun zamandan beri istediğiniz bir tayin yeriydi veya gitmek, gitmeyi düşündüğünüz bir yerdi, bilemiyorum şimdi. Yani bu tarz şeyler çıktı. Y harfli birinin haneniz üzerinde bir desteği var. B harfli birinin desteği var. Yani ne kavga, ne gürültü, ne efendim karmaşık insanlar, hiçbir şey yok etrafınızda. Hepsi elenmiş, tertemiz, aydınlık bir ortamda gözüküyorsunuz Başak Burçları. Çok güzel. Bir de burada C serisi bir araç düşünen Başak Burcu var. Ne bileyim C dört mü? C'li araçlar var ya, tam bilemedim şimdi hangileri, yazarsınız yorumlara. Bu aracı alıyorsunuz. Evet, hane içerisinde dediğim gibi çift çift para girişi var. Çift rızık geliyor. Bir de S harfli bir kişinin yoldan gelişi gündemde. İkili bir rakamda bu S harfli kişi aslında hiç gelmeye niyeti yokmuş ama bir haber üzerine apar topar, ay öyle mi olmuş, aman da hanimiş benim işte bu akrabam çok yükselmiş falan diyerek yılışarak sizi görmeye geliyor Başak Burcu. Hazırlıklı olun. Hani Türk filmlerinde oluyor ya böyle şey, aman da bir, yani bir anda böyle zengin olunca veya bir anda kariyer yapınca bütün mahalle peşine düşüyor. Böyle bir olay yaşayacaksınız Başak Burcu. Yani hazır mısınız böyle bir şeye? Gelecekler, elinizi ayağınızı öpecekler efendim. Vay vay koçum, vay vay kuzenim başarmış, yok torunum başarmış. Artık neyseniz. Torun musunuz, kuzen misiniz? Yani etrafınızdaki tipler böyle bir yamanmak, yaranmak için bir geliyorlar. Kutlamalar gözüküyor. Onu söyleyeyim. Kariyer durumunuz çok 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 iyi. Süper yani. Hani bir Başak Burcuysanız ve bu falı hani dinle, dinliyorsanız şu an ne dememi bekliyorsunuz? Süper ya, süper olamaz. Yani ben hani şu an on iki burç içerisinde Başak Burcu'nu en tepe en zirvede görüyorum. Umarım söylediklerim çıkar. Yani gördüğümü söylüyorum. Süper yani. En tepe en zirve bu.
Hani bir de şu var, mesela bir önceki falda kariyer yapan bir burç vardı ama o çivilerle daha tek tek tırmanıyor falan, aşamaları zor böyle öyle, yani diğerleri öyle ama siz bir anda zirvedesiniz. Nasıl bir şans var yani, hani kıskanma de, diyorsunuz bana da yani ne yapayım? Hani ben de isterdim öyle olmaz. Yani çok güzel durumunuz. Kıymetini bilin. Ama dediğim gibi etraftakilere çok dikkat edin. Çok yılışarak geliyorlar. Ee, bilemedim yani. Bir S harfli bir kişi geliyor yılışarak. Hem de ne yılışmak. Aman koçum, aman bilmem neyim, böyle bir tanem böyle delirerek geliyor yani. E harfli bir kişi var o şekilde. Hani ne derler böyle öp, öpe öpe manyağa çevirecekler sizi. Yani bilemedim. Kaçın <laughs> artık. Evet, evlilik düşünen e, Başak Burçları, evlilik için düşündüğünüz meblağlar e, bir bir hanenize geliyor. Hiç sıkıntısız. Evli olan Başak Burçları için ise şunu söyleyeyim, mali anlamda harika bir toparlanma içerisine giriyorsunuz. Eğer hane içerisinde işsiz bir Başak varsa kesinlikle iş sahibi oluyor. Hiç uçarı kaçarı yok. Çok güzel. Yani uzun zamandan beri Başak Burcu'nu gerçekten bu kadar muhteşem görmemiştim. Hani derler ya, pik yaptı. Aynen öyle. Başak Burcu pik yapıyor. Kanatlanıyorsun, kanatların çıkıyor artık. Yani o kadar güzel ki. Bu ne demek? Sevinçten uçuyorsun demek. Evet sevgili Başak Burcu, şimdilik falım bu kadar. Kendine iyi bak diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Bu arada özel konularla ilgili, şahsi veya merak ettiğiniz kişilerle ilgili konuları özelden bana tekrar bir daha özel olarak niyetlenerek fal kapatabilirsiniz, baktırabilirsiniz diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.